Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir poşet var. Bu sefer balık gelmedi. Bitkiler geldi. Bol bol güzel yeni bitkilerimiz geldi. Ben şimdi bunların yerlerini yerleştireyim. Ondan sonra da detayını da güzel güzel göstereyim. Bu arada su pirelerimiz de geldi. Görüşmek üzere. Evet, bitkileri yerlerine yerleştirdim. Her grubu bir akvaryuma toparladım. Monte Carlo'lar mesela burada beşi bir yerde çok güzel oldu. Kardinaller de üzerlerinde çok güzel görünüyorlar. Taban bitkisi, bunu akvaryumun tabanını kaplayıp da seyir, seyfim, keyfim muhteşem olur gerçekten. Şöyle bir kardinallerle dolu akvaryumda renk muhteşem görünüyor. Bu grubu da buraya toparladım. Altı böyle yaprakların kırmızı olan bir bitki. Şu anda isimlerini bilmiyorum maalesef. Listemiz var. Listeden bakalım. Niye bilmiyorum diyorum ki. O kadar katalog yaptık yani. Böyle cevaplayabilmek için kataloğumuz var elimizde. Hemen bakalım bu bitkinin adı neymiş. Şu zaten birinci. Ya tabii burada kıpkırmızı görünüyor da üst yapraklarda onlar yeterli karbondioksit ve demiri alınca bu arkadaşın adı bu. Sonracığıma burada gene altı mor, üstü yeşil bir bitki var. Bunun orijinal hali bu şekilde. Gerçekten bu da çok güzel oluyor. Eve de bundan götürdüm biliyorsunuz. Şöyle uzaktan bunu da bir çekelim. Bu arkadaşın adı da nerede? Geçtik mi? Neden geçtik? Ha, bir sayfaya atlamışız. Şu. Telaffuzları bile zor. Sonracığıma güller var. Bunu söylemesi çok kolay. Gül. Bunlar çok güzel gelişiyor. Hatta hazır gelişmişi var. Hemen şuradan göstereyim. Böyle gelişmiş hale. Sonracığıma grup halinde olan tütünler var. Tütünler bu akvaryumda özellikle ışık çok güzel gösteriyor bunları. İnci gövde meleklerin de beyazını parlatıyor resmen. Diğer bir grubunda şu akvaryuma koydum. Burada da çok güzel gelişiyorlar. Böyle yavaş yavaş hangi bitkinin hangi akvaryumda güzel durduğunu, güzel geliştiğini çözmeye başladım. Bir de şunlar geldi. Önce ismine bakıp ondan sonra size bitkiyi göstereyim. Bu da değil de şu.
Bunların da böyle güzel bir renk tonu var. Büyüme stilleri var. Hatta iki tane vardı. Takviye yaptık bunlardan. Ve bol miktarda Eledoa aldım. Sanırım kaç? 30 kök aldım. Neden 30 kök aldım? Her akvaryuma birer tane, ikişer tane falan Eledoa koyuyorum artık. Anubiaslar gibi bunlar da gerçekten akvaryumun suyunu çok güzel berraklaştırıyor. Bakın her akvaryuma birer tane koydum. Nitratı falan mükemmel emiyor. Onu gözlemledim. Şu meleklerini oraya bir de koydum. Burada mükemmel uzayacak bence. Çünkü çok güzel gelişiyor. Şöyle içeridekileri de göstereyim. Bildiğiniz Eledoa'sız ve Anubias'sız akvaryum kalmadı desem olacak yani. Her akvaryumda en az bir Anubias, bir Eledoa var. Şöyle birer tane koydum. Buralarda mükemmel gelişecekler onlar. Eminim. Bakın yani bunlar benim bir öncekiler. Çok güzel uzuyorlar. Doğal bir görüntü oluyor. Buraya da koydum. Aynı şekilde bakın. Buralarda da varlar. Şuraya da bir tane koydum. Buraya da koydum. Bunlar şimdi gelişecekler. Bakın burada bir tane vardı. Burada özellikle kilifişler ve naked rasboralar çok güzel bunların içine girip kur yapıyorlar. Özellikle bir tane daha koydum buraya. O da oradan gelişsin diye. Bu aynı geldiği gibi aşağı yukarı bu boylardaydı. Bakın akvaryumun üstünü sarmaya başladı. Onun dışında su sümbüllerimiz, su marullarımız geldi. Bunlar da kökleri sayesinde gerçekten mükemmel bir filtrasyon yapıyorlar akvaryuma. Bunların da böyle bir güzelliği var. Aynı şekilde bir tane gene büyük olanı şuraya koydum. Çok hoş görünüyor. Bunların yanında su pirelerimiz geldi. Çılgınca su pirem var artık. Özellikle hemen bir tane akvaryum dip çekimini yaptım. Onun suyunu bunun içine döktüm. Şöyle biraz da hava veriyorum. Bu şekilde buradan takviye yapacağız büyük boy balıklarımıza. Özellikle şu gruplara filan su piresi takviyesi yapacağız. Bakın gökkuşağı gene kur yaparken yakaladık. Çok güzel bir görseli var.
Renkler şahane. Buraya ne kadar çok istesem de canlı bitki koyamıyorum. Çünkü tinfoiller mahvediyor bitkileri. Ben bunlara mavi gurami dedim ama 3 noktalı gurami dediler. Neden 3 noktalı diyorlar? 2 tane nokta var bunun üzerinde. Dişisi de şurada. Bunu araştırayım bakayım. Gerçekten 3 noktalı mı? Yoksa 2 noktalı mı? Yoksa mavi gurami mi? Onun dışında gelen gidenlerden başka bir şey yok. Ama bu parkta favori akvaryum burası oldu gerçekten. Monte Carlo'lar şahane görünüyor. Şimdi bana hemen diyeceksiniz abi bir tane kum doldur akvaryuma, Monte Carlo ile kapla. Olmuyor arkadaşlar. Dip çekimi yaparken kum beni zorluyor. O yüzden böyle saksılarda güzel güzel bakacağız balıklarımıza. Bitkilerimize pardon. <laughs> Balık dedim. Şuraya da bir tane Eledoa koydum. Onu özellikle köşeye koydum. Buradan uzasın, akvaryumu sarsın diye. Buraya 2 tane koydum. Dediğim gibi Eledoa'sız, Anubias'sız akvaryum kalmadı. Bunlar güzel güzel uzayacaklar. Akvaryumlara güzel bir görsellik katacaklar ve su düzeni anlamında çok faydalı olacaklar akvaryuma. Şöyle her akvaryuma birer ikişer koyduk. Bunlar hep zaman içinde büyüdükçe sizlere göstereceğim. Bu mesela daha önceden koyduğum. Nasıl büyük, kocaman gördüğünüz gibi. Hobihanem Park ve Bahçeler Müdürlüğü bugün de çalıştı. Hobihanemi güzelleştirdi. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.